Herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yumuş yumuş bir poğaça tarifi paylaşacağım. Daha doğrusu bu mayalı hamurla dilediğiniz hamur işini yapabilirsiniz. Karıştırma kabıma mayamı, toz şekerimi, sıvı yağımı, süt ve suyumu ekledim. Üzerine ununu ilave edeceğim. Tuzunu da ayarlayacağım ve güzelce ele yapışan, hafif ele yapışan kıvamda bir hamur elde edeceğim. Çok fazla un ekleyip katı bir hamur elde etmeyin. Yoksa poğaçalarınız, hamur işleriniz yumuşak olmaz. Artık güzelce mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık bir 40 dakika kadar mayalandı. Vaktiniz varsa daha çok mayalandırın. Şöyle bir hafifçe elimle havasını alıyorum. Ardından tezgaha aktaracağım ve şekil verme işlemine geçeceğim. Hamurumdan ilk olarak şöyle portakaldan birazcık büyük olacak şekilde 3 tane beze ayırdım. Bunları tahinli çörek yapacağım. Siz isterseniz hepsini poğaça ya da dilediğiniz şekli yapabilirsiniz. Dilediğiniz hamur işini. Tahinlisi çok güzel oluyor. Veya tahin sevmeyenler için haşhaşlı olarak da yapabilirsiniz. Artık diğer hamurumu da normal poğaça şeklinde yapacağım. Onları da şöyle bezeliyorum. Minik minik mandalina büyüklüğünde. Ortalarına peynir koyuyorum ve kapatıyorum. Bütün poğaçalarıma şekil verdikten sonra tepsiye dizeceğim. Poğaçalarım hazır. Onlar dinlenirken ben de tahinli çöreğime şekil veriyorum. Yağladığım tezgahta gördüğünüz gibi elimle kolay bir şekilde açılıyor zaten. Önemli olan hamurunuzu güzelce mayalandırmak. Hamurumu güzelce açtıktan sonra ortasına tahin ve şeker karışımım var. Şöyle her yerine gelecek şekilde elimle de süreceğim. Hamurumun her yerine tahinimi yedirdikten sonra bir ucundan başlayarak şöyle çekiştire çekiştire rulo yapıyorum. Ardından ruloyu da kendi etrafında döndürüp gül şekli veriyorum. 3 tane çöreğim hazır. Şöyle tepsiye aldıktan sonra da elimle hafifçe bastırarak yayıyorum. Artık bütün hamur işlerim hazır. Bir güzel de mayalanmaya bırakacağım yumurtalarını sürdükten sonra. Üzerine ayırdım yumurta sarılarını da sürüyorum. Susam atıp 180 derece ile 200 derece arasında artık fırınınızın ayarına göre alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişirdim.
Ve poğaçalarım, tahinli çöreklerim hazır. Gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli oldular. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.